Z Medya sunar. Veli Bey, siz aynı zamanda bir dedesiniz efendim. Türkiye'de Aleviliğin durumunu elbette siz en iyi bilenlerdensiniz. Türkiye'de Alevilik nedir dediğimiz zaman nasıl cevap verirsiniz?
Şimdi çok kısa bir çalışmam vardı. Ben bunu arz edeyim size. Yaklaşık 2013 yılı seçimlerinden sonra bir çalışmaya başladık. Bunu çalışma sonunda bir rapor oluşturduk. Ve bununla birlikte Alevilikle alakalı Türkiye'nin ve dünyanın gerçeği, yani gerçek Türkmenler olan Aleviler, Türkiye Cumhuriyeti topraklarındaki Alevilerin durumuyla alakalı bir rapor hazırladık. Türkiye'nin hangi bölgesinde var? Hangi illerinde daha çok güçlüler? Özellikle halihazırdaki hükümetimizle birlikte Alevilerimiz nasıl bir arada olabilirler? Birlikte nasıl olabilirler? Bununla alakalı çalışmalar yaptık. Ve bunu 2016 ve 2017 yıllarında Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığımız İletişim Başkanlığı'na mail yoluyla kendilerine rapor sunduk. Fakat sonrasında çok tabii ki o etrafa girmek kolay değil.
Evet.
Sonrasında İçişleri Bakanımızla birlikte, İçişleri Bakanımız danışmanı ile birlikte sonrasında çalışmalar devam etti. Yakın zamanda gene Şahkulu Sultan Dergahı'nda Cumhurbaşkanımız ve bakanlarımızla birlikte Alevi Cemevi Başkanlığı tanıtım kısmı başladı. Orada biz de kapakta gördüğünüz gibi görevliydik.
Evet.
Bir ocakzade olarak davet edildik. Günün sonunda yakın zamanda Alevi Cemevi Başkanlığı kuruldu ve Cumhurbaşkanı kararnamesi çıktı. Biz tabii ki çalışmalarımızı yaptık ama Türkiye Cumhuriyeti'nde Alevilerin var olduğunu, Türkiye Cumhuriyeti'nde Alevilerin gerçek temsil noktasında Cumhurbaşkanımız ve hükümetler arasında bir köprü olması gerektiğini düşünüyoruz. Ve bu süreçte elimizden geldiği kadar sürece hükümetimize ve Cumhurbaşkanımızın sonuna kadar yanındayız. Halihazırda partimize uzun yıllardır hizmet ettik. Ancak burada en önemlisi Alevilerin cemevlerinin bir köprüye ihtiyacı var. Bugüne kadar hiç yapılmayan bir şey. Yapılmaya çalışmış ama çok kısa sürmüş. Biz bugünden sonra eğer yarın bir gün bize görev düşerse biz sonuna kadar Alevi Cemevi Başkanlığı ve Cumhurbaşkanlığımız ve Türkiye Cumhuriyeti'ndeki tüm ocaklar, inanç merkezleri bu doğrultuda hizmet etmeye hazırız. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan Aleviler, Bektaşiler bu ülkenin gerçek Türkmenleri.
Evet.
Bu yüzden hükümetimiz ve Cumhurbaşkanımız arasında bir köprü olunmalı. Türkiye Cumhuriyeti'nde gidilmedik cemevi kalınmalı, kalmamalı. Tüm cemevleri ziyaret edilmeli. Tüm ocaklar ziyaret edilmeli. Tüm ocaklar, Bektaşi ocakları, işte dergahlar, bizim Keçeci Baba gibi, işte Hubyar Sultan gibi, Hacı Bektaş gibi, Kul Ümmet gibi, aklımıza gelmeyen Munzur Baba gibi Türkiye Cumhuriyeti topraklarındaki tüm Alevi ocaklarını eğer üstümüze o yükü verirlerse bunu yapmaya gönülden hazırız.
Efendim, soracağım soruyu lütfen siyasi olarak algılamayın. Aklıma hemen şöyle bir şey geldi. Siz bir Alevi dedesi olarak görüyorum ki devletimizin tüm kurum ve kuruluşlarıyla çalışıyorsunuz. İktidardan birçok bakanla bu anlamda çalışıyorsunuz. Önceden bir algı yaratılmak istenilmişti. Adalet ve Kalkınma Partisi Alevi soydaşlarımıza biraz mesafeli duruyor deniliyor idi. Görüyorum ki böyle bir mesafe yok. Sizin bu anlamda değerlendirmeniz ne olur?
Şimdi insanlar sanki bir partinin arka bahçesi gibi olmaktan çıkmalılar bence. Şimdi biz burada bugüne kadar Alevilik, cemevi kısmını çok öncesinde çok söyleyebilen insanlar değiliz. Ben ortaokul, lise okurken bunu çok rahat söyleyemiyorduk.
Evet.
Sonrasında özellikle son 20 yıllık hükümet döneminde belediyelerin hepsi tüm cemevlerimize destek oluyor.
Evet.
Ben 2013 yılından beri hala hazırda partinin içerisinde çalışmakla birlikte dışarıdan her insan bizi arıyor. Biz tüm insanlara hangi kamu kurum ve kuruluşunda bir derdi varsa yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ben şunu gördüm ki hani net bir şekilde söyleyebilirim. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin döneminde Aleviler ötekileşmiştir. Bence ötekileşmemiştir. Tam tersi, Aleviler insanların yanına gittiğinde derdini anlatabilmişlerdir. Kim ki biz derdimizi gittiğimizde anlatamıyoruz diyorsa bence orada bir eksikliğimiz var. Doğru gidip doğru kişiyle konuşamamışızdır.
Evet.
Biz derdimizi anlattığımız süre içerisinde en altı güvenlik görevlisinden emniyet müdürüne kadar, kaymakamına kadar, valisine kadar, vekiline kadar, bakanına kadar ben gittiğim her ortamda bana veli dede diyorlar.
Evet.
Yani bugün Sizin söylediğiniz biraz önceki sorduğunuz soruya istinaden böyle bir şey olmuş olsa veya birilerinin söylediği algı olmuş olsa o zaman o kapıların hiçbirisinden giremeyiz.
Evet.
Doğal olarak bana da bir Alevi ocağına bağlı bir mensup Veli Arslan olarak Veli Dede diyorlar. Bana o zaman niye ticaretimde o insanlar beni ötekileştirmesin? Bugüne kadar hiç kimse ötekileştirmedi. Tam tersi hangi kurum ve kuruluşuna gittiysek tek ben değil, köylüm, akrabam, çevrem, etrafımdaki insanlar, Tokat, Sivas, Çorum, Amasya, Maraş, Elbistan, aklınıza gelecek her iller. Hangi kamu kurum ve kuruluşuna gittiysek kapıları sonuna kadar açık. Biz bu yüzden eğer hükümetimizle, eğer devletimizle, eğer Cumhurbaşkanımızla doğru çalışırsak bundan sonraki süreçte çok daha faydalı olacağımızdan hiçbir şüphem yoktur. Ve ben inanıyorum ki önümüzdeki süreç yarınlarımız bugünlerimizden daha güzel olacak.
Kesinlikle. Efendim yine konuşmalarınızın arasından böyle cımbızla bir şey çektim. Dediniz ki Aleviler bu ülkede öz Türkmenlerdir, öz Türklerdir dediniz. Yine bunu siyasi olarak algılamayın lütfen. Çünkü halkımızın arasında bazen ben Kürt Alevisiyim, Arap Alevisiyim deniliyor. Arap'ın ya da Kürt'ün Alevisi olur mu size göre?
Bize göre aslında bakıldığı zaman Alevilik sonradan çıkmış bir şey. Biz aslında Ehl-i Beyt soyundan gelen insanlarız. Sonradan insanlar menfaat ve çıkar ilişkisinden sebep Alevi de olmuş, Kürt Alevisi de olmuş, Arap Alevisi de olmuş. Sonradan soyutlanmış. Aslında bakıldığı zaman özümüze, ta geçmişimize bakın, 1000 yıllık tarihimize, Ehl-i Beyt'ten gelen Ehl-i Beyt soyuna ait insanlarız biz. Biz Bektaşi geleneği mesela Osmanlı döneminde Osmanlı İmparatorluğu'nun ordusunu doyuran Hacı Bektaş Veli. Bir orduyu doyurduğu gibi 4 tane kara kazan o orduyla birlikte tüm ordunun atlarına doyurmuş ve orduyu azık vermiş. Yani eğer bu ocak öteki ise niye o zaman ötekileşmemiş de Osmanlı İmparatorluğu'nun Yeniçeri Ocağı Alevilerden oluşmuş, Bektaşilerden oluşmuş, Ehl-i Beyt soyundan oluşmuş?
Aynen öyle. Efendim yine Hacı Bektaş Veli de Ahmet Yesevi'nin öğrencisi mi?
Evet, kesinlikle öğrencisi.
Evet.
Nihayetinde ocaklarımızın hepsi aynı.
Yani aslında köke baktığımız zaman biraz böyle Doğu Türkistan'a kadar gidiyor değil mi bu hadise?
Geçmişimize baktığımız zaman evet. Yani aslında Alevilerin özü, en özü Ehl-i Beyt soyundan gelen insanlar. Alevi, Sünni, Laz, Çerkez, Arap diye bir şey yok. Özümüze baktığımız zaman Hazreti Ali Efendimiz kimin damadı? Kimin yeğeni?
Hazreti Muhammed Mustafa.
O zaman nasıl oluyor ki ben senin, sen bensin? Öyle bir şey yok. İnsanlar birbirlerini ötekileştirmişler. Menfaat çıkar ilişkisi olmuş ortada. Biz bugün yapmamız gereken tek bir şey var. Birlik, beraberlik ve başarı. Hükümetimizle, Cumhurbaşkanımızla, devletimizle iç içe olacağız. Bundan sonraki süreçte daha çok İç içe gireceğiz ve sonunda devletimiz, halkımız ötekileşmeden hizmet etmeye devam edecek. Ama bu süreçte çok çalışması gereken, ortada olması gereken, iki tarafı da dengede tutması gereken insanlar var. Onlardan bir tanesi de biz şahsımız ve kurumumuz adına her daim yapmaya hazırız. Bugüne kadar yaptık. Bugünden sonra daha çok yapacağız inşallah.
Evet kıymetli izleyenler, Veli Aslan Bey'le Türkiye'de Aleviliğin durumunu kısaca konuştuk ama bunun için hususi tam bir saat boyunca sadece bu konu olmak üzere program yapacağız. Ama bugün yüzyılın afetini ve Aslan Lojistik'in, Aslan Şirketler Grubu'nun hizmetlerinden bahsetmek üzere efendim. Şimdi Veli Bey'in makamına geçiyoruz. Evet kıymetli izleyenler, birebir programıyla karşınızdayız efendim. Bugün Aslan Şirketler Grubu'na misafir olduk. Aslan Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Veli Aslan bugün bizleri genel merkezinde ağırladı. Sayın Aslan, programımıza şeref verdiniz.
Çok teşekkür ederim efendim. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Bizi burada ağırladığınız için biz de size çok teşekkür ederiz.
Eyvallah abicim.
Efendim, malumunuz üzere ülkemizde son asrın felaketini yaşadık. Çok kısaca halkımıza neler söylemek istersiniz? Çünkü bu konuya ilerleyen dakikalarda derinlemesine gireceğiz.
Şöyle, öncelikle tüm ülkemize geçmiş olsun. Geçen hafta ben birebir bölgeye gidip bir hafta kalarak ülkenin ne kadar kötü bir durumda olduğunu, gerçekten felaketin boyutu çok zor. Ama şunu gördüm ki devletimiz her yerde.
Evet.
Birebir köylerine kadar Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar 4 gün Malatya, Kahramanmaraş, Hatay, Adıyaman bu bölgelerimize birebir gittik. Özellikle Tokat'ımızın, ben Tokatlı olmam hasebiyle Tokat'ımız, valimiz ve belediye başkanımız Adıyaman Gölbaşı'nda görevlendirilmeyle o bölgeye verildi. Gölbaşı'ndaki köylerimize, özellikle o bölgedeki Bektaş köylerine, özellikle cemevlerine birebir ziyaret ettim. Köylerimizde ben şunu açık ve net söyleyebilirim ki şu köyümüze herhangi bir el dokunulmamış asla değil.
Evet.
Köylerimize Allah devletimize zeval vermesin.
Amin.
Allah razı olsun herkesten, toplumdan. İnanılmaz bir büyük afet. Dünyada belki en büyüklerden bir tanesi. Ama devletimiz ve milletimiz her zaman olduğu gibi el ele, milletimiz akın akın bölgeye gitmekte. Köylerimiz, özellikle şunu net belirtiyorum. Sadece şunu istiyorlar. Devlet büyüklerimizden birileri gelsin, bize bir dokunsun. Biz sizin yanınızdayız desinler.
Depremzedelerimizin bir eksikleri yok, bir ihtiyaçları yok. Biz kendilerine sorduğumuzda ne lazım, size nasıl yardımcı olabiliriz diye sorduğumuzda sağ olsunlar devletimiz her şeyimizi karşılıyor, insanlarımız her şeyi karşılıyor. Birebir özellikle İstanbul başta olmak üzere tüm şehirlerimizden akın akın buraya insan geliyor dediler. Biz gün içerisinde cumartesi günü özellikle Gölbaşı'nın köylerine, Gölbaşı'nın işte biraz önce söylediğim gibi cemevine, ibadethanesine, orada inanç merkezlerini ziyaret ettiğimizde bizi çok güzel karşıladılar. Hiç tanımadığım Gölbaşı Belediye Başkanı'nı arayarak işte geçmiş olsun diye yanına gittiğimde Veli dedem gelmiş diye karşıladı yürekten. Sonra Adıyaman merkeze gittik. Ulaştırma Bakanımıza ve oradaki depremzedelere destek olmak adına başkan ve
Yardımcılar.
yardımcılarıyla birlikte komple ekibiyle birlikte toplantı halindeydi. Sonra Sayın Bakanımız biz daha önce yapmış olduğumuz ziyaretleri Gölbaşı, Maraş, Pazarcık, Elbistan ve Malatya'daki ziyaretlerimizi anlattıktan sonra şey söyledi. Ben buradan da bir büyük bir Alevi köyüne gideceğiz dediğimizde Sayın Bakanımız Adil Bey şunu söyledi direkt. Ben de geleyim mi?
<laughs> Ne güzel.
Allah razı olsun. Şehirden 42 kilometre uzakta bir köyümüze gittik. Yaklaşık 16 tane mezra bağlı olan bir köyümüz. Büyük bir köy. Fakat köyümüzde tüm evler neredeyse yıkılmış. Çok büyük deprem olmuş, çok büyük afet olmuş. Ancak oradaki halklar hala umutlu.
Evet.
Hala sobasının başında sobayı yakmışlar. Bizi sobanın başında ağırladılar ve daha güzeli hala o seviyede bize çay ikramında bulundular.
Efendim kendi durumları aslında çok iyi değil ama misafirperverlik, o atalardan günümüze gelen o misafirperverlik o halde bile halen yerini buluyor değil mi?
Anadolu'nun özelliği belki de, Anadolu'nun güzelliği belki de, Anadolu'nun yapısı belki de biz memleketimiz Tokat olması hasebiyle memleketimizden biliyoruz. Bizim köyümüz bir Bektaşi köyü.
Evet.
Bizim köyümüze kapıdan giren herkes, kim girerse girsin, herhangi birini tanımasına gerek yok. Köyden girdi, Keçeci Baba türbemize ziyaret etti. Oradaki herhangi bir eve girdiğinde ben misafirim dediğinde o insanlar onu kesinlikle ve kesinlikle yemeğini yemeden, çayını içirmeden, çok geç olduysa konaklatmadan yollamazlar. Anadolu'nun her tarafı aynı. Bunu gördük, Maraş'ta gördük, Malatya'da gördük, Hatay'da gördük, Adıyaman'da gördük. Bu insanlar, Allah bir daha bu acıyı göstermesin.
Amin.
Rabbim tez zamanda Güzel günlere kavuşmayı nasip eylesin. Gitsin bir daha gelmesin inşallah.
Veli Bey, bu konuyu tamamlayarak gidelim istiyorum efendim. Hazır konuya girmişken Aslan Şirketler Grubu olarak biliyorum ki siz o bölgeye hatta yönetim kurulu üyesi olduğunuz Askon'la birlikte çok fazla yardım ettiniz. Biraz buralardan bahsedelim mi? Biliyorum siz etmiş olduğunuz yardımlardan aslında çok bahsetmek istemiyorsunuz ama bir hakikati lütfen dikkate alalım. Eğer siz bahsetmezseniz, diğeri bahsetmezse kim örnek olacak? Çünkü sırada belki bir sürü insan olur. Sizin yardımlarınızı duyan özenir, imrenir ve onlar da yapmak ister.
Şöyle söyleyeyim size Ay Bey. Öncelikle depremin ilk olduğu saatler. Biz belki almış olduğumuz eğitim gereği, almış olduğumuz bilgi gereği, almış olduğumuz örf ve adet gereği biz şirkete sabahleyin ben her sabah 6-6.15'te Aslan Şirketler Grubu'nun kapısından girerim.
Evet, o kültür farklı.
Daha henüz çaycımız gelmemişken yukarıda olurum. İşimizin başında oluruz. O gün de olayın olduğu gün daha henüz saat 6'ya çeyrek varken evden çıkacağım zaman annem seslendi. Dedi ki yavrum sen misin, gidiyor musun? Evet anneciğim dedim, ben gidiyorum. Dedi ki yavrum çok büyük deprem olmuş. Nasıl yani dedim. Kalkmış gecenin yarısından televizyonu açmış, televizyon izliyor. Çok dedi büyük bir deprem olmuş. Yaklaşık 7.4 şiddetinde deprem olmuş yavrum, ne olur dikkat et. Şirkete geldiğimde olayın daha henüz çok sıcak.
Hı hı. Henüz o ölçeğini bilmiyoruz.
Bu kadar büyük olduğunu bilen yok. Hangi iller olduğu daha henüz belli değil.
Evet.
Sadece bir deprem konuşuluyor. Hatta o gün burada saat 9-9.30 gibi il başkan yardımcımız geldi. Ziyarete burada oturduk, öğlene kadar birlikteydik. 12-1'e kadar. Olayın hala ciddiyetin farkında değiliz.
Evet.
Ama saat 12.30-1 olduğunda telefonlar susmadı. O gün gene Ataşehir Belediyesi meclis toplantımız vardı. Orada gündem oldu. Sonrasında beni önce Çekmeköy Belediyesi, sonra Ümraniye Kaymakamlığımız, sonra Ataşehir Kaymakamlığımız. Acil deprem bölgesine lojistik destek vermeleri gerektiğini, bizlerden de imkanımız kadar nihayetinde <clears throat> ana işimiz olan gümrük müşavirliği ve lojistik olması sebebiyle destek istediler. Biz ilk günden bugüne kadar çok şükür ben ve Aslan Şirketler Grubu hiç bu tarafta değiliz esasında. Ama şu söylediğiniz çok doğru. Kesinlikle ve kesinlikle inanılmaz büyük insanlarımız var. İş insanlarımızın hepsinin bu konuda duyarlı olmasını hasreten rica ediyorum.
Evet.
Gerçekten çok önemli bir depremdi. Çok önemli büyük şehirlerimiz zarar görmüştü ve bu şehirlerle birlikte afetin büyüklüğü tartışılmayacak kadar iyisi kötüsü yoktu ve bu insanların gidip orayı görmesi gerektiğini düşünüyorum.
Aynen.
Ve onu gördükleri zaman olayın ne kadar vahim olduğunu görecekler. Ben biliyorum ki senelik Çok milyon dolar ihracat yapan firmalarımız olayın daha farkında değiller.
Evet.
Yaptıkları destekler çok küçük. Bu bölgeye gidip gördüklerinde yaptıkları cironun belki de %3, %5'ini destek olacaklar. Yalnız bu insanların o bölgeye gidip o bölgeleri ziyaret etmeleri gerekiyor. Evet, ben ASKON Genel Merkez Yönetim Kurulu üyesiyim. Genel Başkanımızla birlikte dünyanın birçok noktasında ASKON olarak öncelikle Türkiye içerisindeki yaklaşık 50 şubemizle birlikte her şube kendi imkanları kadar fedakarlık yaptı, seferberlik ilan etti.
Evet.
Genel merkezimizle birlikte yurt dışında, özellikle Amerika başta olmak üzere dünyanın çeşitli noktalarındaki dış ilişkilerimiz, dış temsilciliklerimiz inanılmaz uçak uçak yardım yollamaya başladılar ve devam ettiler. Ve ASKON'un dışında Tokat Konfederasyonu'nda da genel başkan yardımcısıyız. Orada da aynı şekilde biz inanılmaz bir yardımlaşma var. Onun dışında gene STK anlamında Ataşehir Tokatlar Dernek Başkanıyız. Ataşehir meclis üyesiyiz. Her şeyden önce iş adamıyız.
Evet.
Biz imkanımız kadar o bölgeye destek olmakla mükellefiz. Depremin olduğu günden bugüne kadar yaklaşık şirketlerimiz bünyesinde, Aslan Şirketler Grubu bünyesinde nakdi yardımı çok saymamakla birlikte 20. tırımızı cumartesi günü yolladık.
Maşallah.
Çok şükür, ne kadar şükretsek az. Belki de o pozisyonda, o anda, o durumda biz de olabilirdik.
Biz de olabilirdik.
O yüzden şu an elimizde neyimiz var, neyimiz yok, biz o insanların yanında olmak zorundayız. O insanlarla aynı acıyı paylaşmak zorundayız.
Evet.
Biz önümüzdeki süreçte de Aslan Şirketler Grubu olarak hem son yapılan konteyner şehirleri açısından, hem AFAD aracılığıyla yapılan nakdi yardım açısından, hem sonraki yapılacak konut imalatı açısından biz dün nasıl destek olduysak bugün destek olmaya devam edeceğiz.
Evet.
Yarınlarda da konut üretimi başladığında gene aynı şekilde gücümüzün yettiği kadar konutu biz üstlenmeye hazırız.
İnşallah efendim 20. tırı çıkardık dediniz.
Çok şükür.
O kadar büyük hayırlar ki bunlar. Ümit ediyorum diğer insanlara örnek olur ve hayrınızı da Hak Teala kendi niyazında kabul eylesin.
Amin. İnşallah.
Biliyorum Sayın Aslan, orada bir tane çocuğa dokunmak ya da bir göçük altından çıkan bir insanın kalbinde taht kurabilmekten daha büyük servet ne olabilir ki?
Hiçbir şey olmaz. Özellikle en son gönderdiğimiz cuma günkü bir tır oyuncağı. O kadar insan duygulanıyor ki o sahada Bakan Bey'le gezerken küçücük çocuklar Bu duygu tarif edilemez ya. Çocukların böyle her şeyleri var. O verdikleri Sayın Bakanımızın ve oradaki heyetin o çocuklara sundukları küçücük şeyler. O çocukları nasıl mutlu ediyor? Daha hiçbir şey bilmiyorlar.
Evet.
Farkında değiller. Acıyı görmüyorlar. Gerçekten zor. O bölgeye gidip o anı yaşamak lazım.
Efendim, Veli Aslan kimdir desek, Veli Aslan'ı böyle birkaç cümleyle nasıl tarif edersiniz? Ya da Veli Aslan bugün deprem bölgelerine gidip o garip çocukları gördüğünde onların mutluluğu eminim ki içinizi cız etti. Siz nasıl bir çocukluk geçirdiniz Veli Bey?
Ben 10.09.1977 İstanbul doğumluyum. Annem ve babam 1975 yılında Tokat Erbaa Keçeci Baba köyünden çıkmışlar. İstanbul'a gelmiş, göç etmişler. İstanbul'a geldiklerinde ilk bizim köylü İstanbul'a göç eden aileyiz.
Öyle mi?
Evet, <clears throat> ilk köyüz ve Anadolu'dan gelmiş olmanın getirmiş olduğu zorluklar. Şimdi bir Bektaş köyünden İstanbul'a geliyorsunuz ve İstanbul'da yaşayan kendi köylünüz yok. O zamanlar çok zordu İstanbul'da kalmak, yaşamak, çalışmak ve ayakta durmak. Ben 6 kardeşli bir ailenin 5 numaralı çocuğuyum. Annem, babam Allah razı olsun. Babam rahmetli oldu, mekanı cennet olsun.
Amin.
Arka tarafımızda resmi mevcut.
Ha, evet.
Allah rahmet eylesin babamızı. Babam çok emek vermiş. İstanbul'a geldiğinde Harbi Orduevi'nde çalışmalara başlamış.
Hı hı.
Bizi çok zor şartlarda büyütmüş, okutmuş, bir hale getirmiş imkanı kadar.
Evet.
İstanbul'da o zaman Ümraniye idi. Mustafa Kemal Mahallesi'nde dünyaya gelmiş bir vatandaş olarak yokluktan gelen bir ailenin çocuğuyuz. Allah razı olsun ki evet, kesinlikle.
En azından köy çocuğusunuz efendim. Erbaa Keçici köyümüz.
Evet, köyümüz dünyadaki 4 sancaklı evliyadan bir tanesi olan Keçici Baba, Hacı Bektaş Veli'nin amcazadesi olan Horasan'dan gelen büyük bir zat-ı muhteremdi rahmetli. Dünyada 4 sancaklı evliya olmasıyla birlikte şunu söylerlermiş hep küçükken dedem ve dedemin dedeleri şunu anlatırmış. Keçeci Baba Kıbrıs Savaşı'nda, Çanakkale Savaşı'nda sancaklı evliyalardan bir tanesi olması sebebiyle savaşlardan sonra hep sancaktan kan damlarmış. O esnada sancaklar gider geri gelirmiş. Biz bu evliyanın torunları olarak
Allah'ın görünmez orduları derler ya Sayın Aslan.
kesinlikle,
Zannediyorum tam da bunu ifade ettiniz değil mi?
kesinlikle çok doğru. Keçeci Baba hala günümüzde Özellikle sinir hastalıklarına, kara sevdalılara, kuduz hastalıklarına hala günümüzde şifa dağıtır.
Ve hatta efendim duyduğum kadarıyla sonradan aklı melikelerini yitiren insanların Keçeci Baba türbesini ziyareti ve orada zannediyorum bir zincir kelepçesi mi var bilmiyorum ama bununla alakalı rivayetler vardı.
Hemen söyleyeyim.
Vakıfsanız lütfen.
Hala var o. Ben önceki gün en son deprem bölgesinden gelirken türbeye bir ziyaret edip öyle geleyim dedim. Pazar günü türbeyi ziyaret ettim, öyle döndüm.
Evet.
Şimdi Keçeci Baba'da hala işte biraz önce ben sizin anlattığınız gibi değil de sinir hastalıkları dedim.
Hı
Aslında o sizin söylediğiniz evet biraz daha ilerisi var. Orada bir urgan ipliklerimiz var. Gidiyorsunuz, kelepçeler var böyle çok eskiden böyle çelikten yapılır.
hı.
Kolunuzla bağlıyorsunuz. Bir bağlama yeri var.
Evet.
İmkansız buradan çezilmeleri bağlanır ve eğer ihtikatlı bir insansa giden hastamız şifa bulur.
Mümkün değil. Hı hı.
Keçeci babam açar ve o hasta sahibi köyde hangi evde misafirse o hasta o köydeki o evi bulur, çıkar ve gider.
Allah Allah.
Kesinlikle bunu daha önceki yıllarda Saadettin Teksoy çekti ve bunu da yayınladı. Birebir şahit oldu.
Hı hı.
Ben o türbelere, o ocaklara, Tokat, Sivas, Çorum, Amasya, Türkiye'nin birçok noktasındaki Alevi ocağına, Alevi inanç merkezlerine, Alevi Bektaşi türbelerine çok ihtikatli bir insanım. Çocukluğum bu türbelere ihtikatla geçti. Yokluktan geldik, garibanlıktan geldik. İyi ki onları görmüşüz, iyi ki onları yaşamışız, iyi ki o anı yaşamışız.
Evet.
Çünkü niye? Bugün Veli Arslan topluma, tüm derneklere Alevi, Sünni, Laz, Çerkez ayırmadığı zaman, özellikle insanlar bu derneklerden geldiği zaman ziyaretlere bize, dernek gecelerine, yapıyorlarsa cemevlerine, yapıyorlarsa mescit, yapıyorlarsa cami, yapıyorlarsa köy odaları, bunlar için geliyorlar. Ama tek Tokat değil, tüm bölgelerimizden bizi ziyaret edip geliyorlar. Biz de elimizden geldiği kadar, bugüne kadar hiçbir gelen kimseyi asla, az olsun çok olsun ama şu bir gerçektir ki günün sonunda insanları mutlu etmeye çalışmışızdır.
Boş göndermedin.
Biraz önce hani Veli Arslan'ın nereden başladığını sordunuz.
Evet.
Ben 1989 yılında hala bulunduğum sektör itibariyle gümrük müşavirlerin şirketine 1989'da Karaköy Veli Alemdar'da başladım.
Hı hı.
Sonrasında İki tane şirkette çalışarak, sonrası en son çalıştığım şirketin yöneticiliğini yaparak Karaköy'de başladık. Tabii işin tabanı oradaydı. O zaman bilgisayar yok, sistem yok, manuel, elle yazıyorsunuz, çarşaf beyanname var.
Evet.
Çok zorluklar yaşadık ama tabii ki 1996'da bilgisayara geçti, elektronik sisteme başladı. İlk pilot bölge Atatürk Havalimanı Gümrük Müdürlüğü, sonrası her gümrüğe geçti ama 2008 yılında Aslan Gümrükleme'yi kendimiz kurduk. Aslan Gümrükleme'yi 2008 yılında temelini atarak çalıştığımız uzun yıllardır 32-33 yıllık tecrübeyi kendi şirketimize 2008 yılında kattık, devam ettik.
Evet.
Nihayetinde ben Aslan Gümrükleme'yi kurarken her aşamasında çalıştığım için gümrük departmanının yolu biliyordum.
Yani Veli Bey, Aslan Şirketler Grubu'nun arkasında bir yıllık tecrübe mi var diyeceğiz efendim?
Kesinlikle Yani 35.
Değil mi?
yıl.